Baba.
Yok, merak etme, yok bir şey kızım. Yok.
Gel baba. Baba başın kanıyor.
Olsun, bir şey yok. Bir şey yok yavrum.
Kalk. Kalk hastaneye gidiyoruz baba.
Hayır, hastane falan istemem. Beni eve götür. Hadi kızım.
Baba olmaz. Yürü hastaneye gidiyoruz.
Ramo arabayı ayarla, hazırla. Nazlı ben götürürüm sizi hastaneye.
Bırak dokunma sen babama. Yaklaşma bize.
Ya Nazlı bak, vallahi kendisi düştü. Biz bir şey yapmadık. Babana bir şey olsun istemem ki ben.
Rahat bırakın babamı. Beni de babamı da rahat bırakın. Uzak durun bizden. İğrenç bir insansın sen.
Hadi kızım. Gelin.
Gel. Gel baba gidelim. Yavaş.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Tomografi temiz. Şimdilik gayet iyi görünüyor.
İyi o zaman. Gidelim.
Yok, öyle bırakamayız sizi. Sabaha kadar gözlem altında tutacağız. Sabah bir tomografi daha çekeceğiz. Bir sorun çıkmazsa o zaman gidersiniz.
Tamam doktor bey, ne gerekiyorsa.
E, bu arada sabaha kadar uyanık kalması gerekiyor. Siz onu uyanık tutun, tamam?
Olur.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Ya kızım, ne gerek vardı hastaneye? Boşu boşuna geldik buraya. Hiç büyük sözü dinlemiyor.
Bir şey istiyor musun baba?
Yok yavrum. Nazlı, kızım. Nazlı. Sen bana mı ağlıyorsun? Kurban olduğum. Nazlım.
Niye yaptın baba? Niye çıktın o adamın karşısına?
Senden uzak olsun diye.
O kadar çok korkuttun ki beni. Allah Rüstem'in belasını versin baba. Baba o insanlar kötü. Niye yapıyorsun böyle bir şey? Niye çıkıyorsun karşılarına?
Gel. Gel bakayım. Gel bir tane. Gel bakayım benim canım kızım gel. Ben seni o adamı yem etmeyeceğim. Öldürsün beni. Gözümde bile değil.
Yapma ne olur baba.
Evlenmeyeceksin o adamla kızım. Evlenmeyeceksin. Sümbül'ün lafına kanıp gitmeyeceksin. Benim için kendini yakmayacaksın yavrum. Anladın mı? Canım. Canım kızım.
Baba.
Heh. Uyumuyorum, uyumuyorum.
Doktor gelir birazdan, evde uyursun işte.
Boşa geldik bu hastaneye kızım. Bak sen de sabaha kadar heba ettin kendini.
Baba düşünme sen beni. Sen iyi misin? Başın ağrıyor mu?
İyiyim Nazlıcığım.
Baba bir şey var da saklamıyorsun değil mi? Bak hazır hastanedeyken söyle.
Nazlı, senden niye bir şey saklayayım? İyiyim.
Günaydın.
Günaydın.
Nasılsınız?
İyiyim doktor bey.
İyiyim diyor ama.
İyiyim diyorsa iyidir. Başınızda ağrı var mı efendim?
Yok, yok iyiyim.
Yüzde şişlik yok. Eh, ikinci tomografide temiz çıktı. Geçmiş olsun diyelim o zaman.
Sağ ol.
İ- İyiyim yani.
Gayet iyi. Sadece biraz dinlenecek.
Bak ben dedim, boşa telaş ettin işte.
Ama böyle bu gibi durumlarda telaş iyidir.
O zaman çıkabiliriz.
Tabii gerekli işlemler yaptıktan sonra gidebilirsiniz. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun.
Sağ olun doktor bey.
Babam geçmiş olsun.
Sağ ol kızım.
Hadi gidelim evimize.
Hadi git.
iki bin üç yüz yirmi lira ödeme var.
Kaç?
iki bin üç yüz yirmi mi?
Evet, muayene, tahlil ve tomografiler.
Kızım biz onu ödeyemeyiz ki.
Ödeme tutarınız bu, yapabileceğim bir şey yok.
Baba ben bir telefon edip geliyorum, olur mu?
Tamam kızım. Kızım, azıcık insaflı olun. Halimi görüyorsun. Borcumuz borç. Denkleştirip getiririz.
O şekilde yapamıyoruz maalesef. Tahsil etmem gerekiyor. Merhaba Murat Bey, nasıl yardımcı olabilirim?
Birazdan çıkacağım da doktorumuza not bırakacaktım. Ama ondan önce amcanın masraflarını benim hesaba ekleyin. Benden bahsetmeyin ama. Taburcu edin yeter.
Nasıl isterseniz. Buyurun doktorunuza not için.
Teşekkür ederim.
Ne yaptıysam bulamadım baba. Ne yapacağız bilmiyorum.
Ben bir daha konuşayım şunlarla. İnsan değiller mi? Halden anlarlar herhalde. Kızım, bir bak hele. Güzel kızım. Bizi şu hastane köşelerinde el aleme mahkum etme. Bizde kimsenin parası kalmaz. Siz ikini de öderiz. Sen hele bir müsaade et bize.
Tamam amca, borcunuz yok, geçmiş olsun.
Nasıl?
Yani biz, biz senet menet yaparız. Ee, aklınız bizde kalmasın.
Gerek yok. Hastanemizin bu tür durumlar için ayırdığı bir hasta kontenjanı var. Ondan yararlandınız.
Ç- çok teşekkürler.
Sağ ol kızım. Allah senden razı olsun. Teşekkür ederim.
İyi günler.
Sağ ol.
Hiç mi haberin yok? Geliyor, geliyor senin.
Maşallah Sümbül, bu aralar elin kolun hiç boş gelmiyor.
Boşalır mı anam? Zengin damat buldu.
Nereden duydunuz siz? Ne damadından bahsediyor?
Biz duyarız.
Duymaz olur musunuz hiç? Gözünüz kulağınız el alemin üstünde.
Bak bak, laflara bak. Beğenmiyor bizi, gördün mü?
Onu kim beğensin? Kızı Rüstem'e verdi de hanım mı oldu?
Bana bak Meryem, paralarım seni. Lafını bil.
Bir şey demedik canım. Tamam, hayırlı olsun. Yalnız Rüstem Nazlı'dan çok büyük. Babası yaşında. Ne olacak şimdi?
Derdi sana mı düştü?
Biraz düştü, şurada komşuyuz.
Hasetinizden çatlıyorsunuz değil mi? Kıskançlıktan geberin değil mi?
Gencecik kızı Rüstem'e sattın diye mi kıskanıyoruz?
Höst! Allah'ın emriyle geldi istedi. Niye iftira atıyorsunuz he? Utanmaz, arsızlar sizi.
Nazlı. Nazlı kızım. Nazlı. Uyumuş yavrum. Oh.
Sabaha kadar peşimde dolandın durdun. Kadersizim benim. Nasıl bir alın yazın varmış be senin böyle kızım. Bir gün yüzü görmedin. Bir gün yüzün gülmedi. Güldüremedim yüzünü. Bir de beni taşıyorsun sırtında. Yazı işte. Öz ananın babanın yanında olsaydım belki olmazdı böyle. Daha el kaderken gülmemiş yüzüm be kızım. Yoksa anam baban ölmezdi. Sen onların yanında büyürdün. Okuturlardı belki seni. Böyle açlık çekmezdin. Kimseye muhtaç olmazdın. Kuş kadar canınla el kapılarında iş aramazdın. Bir de beni düşünmezdin. Ben seni öz kızım gibi bildim. Ama gücüm yetmedi. Sahip bile çıkamadım be sana kızım. Ben nerelere gideyim? Nazlım. Özden öz kızım benim. Keşke anam baban yaşasaydı da öyle buralarda heba olmasaydı hayat.
Vay Allah'ın cezası vay. Yıllarca bana öz kızım diye el alemin bebesini mi büyüttürdün?